Arkadaşlar merhabalar. Caro Kann açılışıyla devam ediyoruz. Caro Kann açılışının Bronstein Larsen varyantını göstereceğiz ama bu açılışı ben pek iyi olarak kabul etmiyorum arkadaşlar. Peki neden kabul etmiyorsunuz diye soracak olursanız hadi hep birlikte açılışa başlayarak bunun neden iyi olmadığına bakalım arkadaşlar. E4, C6, D4, D5, at C3, D çarpı E4, at çarpı E4, at F6 ve bu at F6'dan sonra arkadaşlar ya G hattını ya E hattını ikisinden birini açmak zorundasınız. Tabii ki buraya G çarpı F6 hamlesiyle karşılık veriyoruz. C3. Şimdi C3'ten sonra arkadaşlar yapabileceğimiz 3 tane hamle var ve burada da gösteriyorum. H5 yapacaksınız. Ya E5 yapacaksınız ya da fil G5 ile karşılık vereceksiniz. Peki fil G5 varyantında neler varmış arkadaşlar? Gelin birlikte bakalım. Hemen filin G5'e geldiği varyanta bakalım. Fil G5'ten sonra at F3 oynuyor. E6 ile filin arkasını destekliyorsunuz. Fakat burada bir F6 piyonu bırakmış olabilirsiniz. Zayıf bırakıyorsunuz. Belki fili de destekleyebilirsiniz ama gerek var mı bilmiyorum. Dediğim gibi yani atak biraz kötü kalıyor ve rakip artı 0.8 önde kalıyor arkadaşlar. E6, G3, Vezir B5. Vezir B5 hamlesiyle arkadaşlar filin çıkmasını engellemeye çalışıyorsunuz. Ama hani onu tutabiliyor mu? Elbette de tutabiliyor. Basit bir şekilde vezir E2 de, vezir D2 de oynayabilir. Filleri çıktıktan sonra hani belki vezir D2 çıkabilir. Tabii ki rakibin düşüncesine bağlı. Fil G2 roka hazırlanıyor. Vezir A6, yani bu roku yaptırmamaya çalışıyorsunuz. Tekrardan fil aynı yerine geliyor. F1, vezir B6 tekrar geliyorsunuz. Ve vezir E2, evet söylediğimiz hamleyi yapıyor arkadaşlar. Şimdi fili tekrardan G2 karesine oynayaraktan rokunu gerçekleştirebiliyor. Fil E7, fil G2, vezir A6. Hani gel vezirleri değişelim, en azından atımı gelişime sokabileyim diyor. Hamle belki şu olabilir. Vezir çarpı A6, sonra vezir C7 gelinebilir. Sonra bir merkeze oturuş gerçekleşebilir tabii ki. Ama birazcık fazla uzun sürecek bir manevra gibi duruyor. C4 hemen değişmek istemiyor beyazlar tabii ki burada. Fille şahımızı çekiyoruz. Fil B4 şah. Fil D2 ile karşılık veriyor. Fil çarpı D2, at çarpı D2 ile filin önünde açılmış oluyor. Atağa da katılabiliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi artı 0.9 veriyor. Hani yapacağınız hamlelere doğru artı 1 puanda öne geçebiliyorsunuz burada. Gördüğünüz gibi. O yüzden hani Larsen varyantını çok önermiyorum. Peki E5'te neler oluyor arkadaşlar? Bakalım. Evet.
E5'e geliyoruz. Burada fil G5 oynamıştık arkadaşlar. Pardon, fil F5 oynamıştık. Ama peki E5'e neler oluyor? Bakalım. <clears throat> E5'ten sonra fil E3, at D7, piyonumuzu koruyoruz. Fil D3, gördüğünüz gibi buradaki piyona basılıyor. Kale herhangi bir yere oynayamıyor burada. E çarpı D4, fil çarpı D4, at E5. Şimdi buradaki fil isteniyor ama hani çift fili hemen verecek mi vermeyecek mi? Tabii ki bilmiyoruz. Burada da gösterilen varyantlarda at D2 öneriyor. Eğer alırsan işte vezirle alabilirsin, tekrar baskını sürdürebilirsin diyor. Yani beyaz filimizi de çıkamıyoruz. O da biraz problem. Ama belki bir işte H5 yaptıktan sonra hani fili de koyabilir misin? Neden olmasın ama burada da tabii ki güçlü bir piyon var. Filler çok kötü bakıyor bu taraflara. Ya müsait bir zamanda belki vezir C2 oynayarak ikili bir saldırı yapılabilir. Uzun kanada bile rok atılabilir yani burada. O yüzden hani E5'li varyant da yine birazcık sakıncalı duruyor. Peki H5 ile oynadığımız zaman ne oluyor arkadaşlar? Hemen gelelim. Evet, H5'te de gösterelim bundan sonra neler oluyor. At F3, H4, piyon ileriye doğru sürünmeye başlamış. Basit bir şekilde H3 ile piyonu tutuyoruz. Ve vezir D5. Bu da tabii ki bir hamle ama hani devamında ne getirebileceğiz emin değilim. Ayrı kalmış, diğer arkadaşların ayrı kalmış bir piyondan bahsediyoruz. Bir tane duble piyonumuz var. Üst üste binmiş. Çıkmamış bir filimiz var. İki filimiz var. Yani değişmek mantıklı olabilir mi bilmiyorum. Veziri müsait zamanda C2'ye getirirsem uzun roka da hazırlayabilirim. Hani fili değiştirirse rakibim. O yüzden birazcık arkadaşlar Bronstein Larsen varyantı birazcık sakıncalı duruyor. Çok tavsiye etmiyorum. Ama tabii ki oynadıktan sonra çok profesyonel olursunuz ve inanılmaz derecede geliştirebilirsiniz kendinizi. Tabii ki ona da sözümüz yok. Bildiğiniz üzere çok kötü bir açılış bile olsa belki çok iyi hesaplamalar yaparak iyi bir pozisyonda kalabilirsiniz. Bronstein Larsen varyantı bu şekilde arkadaşlar. Tavsiye çok etmiyorum. Ama oynarsanız da tabii ki neden olmasın, her varyant zevkli olabilir. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki oyunda görüşmek üzere.